Nereye?
İçime sinmedi. Misafirleri atlatıp tebriğe geldim.
Ah, ben de yarını bekleyemedim doğrusu. Buyurun efendim, gidelim.
Siz buyurun.
Geç kalmadım ya.
Sen de mi geldin?
Evet. Biz de geldik.
Aa.
Merhaba.
Hayrola?
Başkanımız evdeler mi acaba?
Başkan?
Evet.
Evet, bahçedeler efendim. Buyurun, buyurun efendim.
Sayın Başkanım, saygılarımla tebriklerimi sunarım efendim.
Tebrik ederim. Sizin hemşeriniz olmaktan gurur duyuyorum.
Başkan seçilmenizdeki küçük hizmetlerimizi unutmazsınız inşallah. Bizleri de hatırlarsınız.
Beyler, şartlarımı ne çabuk unuttunuz. Ben yağcılık istemem demiştim. Çiçeklerinizle birlikte defolun.
Ne yaptın? Kovmaktan beter ettin adamları. İtibarlı, güçlü kişiler bunlar.
Benim için sıradan birer vatandaş o kadar.
Babacığım, beni kendine danışman olarak alsana.
Laf olur. Kendi işini kendin bul oğlum.
Babam haklı. En iyisi sen Akın'ı danışman olarak al. Kültürlü, çok da yetenekli. Hı?
Madem çok yetenekli, bileğinin hakkıyla iş bulsun kendine.
Bal tutan parmağını yalar baba.
Ben o balı ne yalarım, ne de başkasına yalatırım. Başta ailem, sonra bütün hemşerilerim, namuslu belediye başkanı nasıl olurmuş görecekler. İşte o kadar.
Babam koskoca belediye reisi oldu ama kafası hala değişmedi, gördünüz mü?
Acele etme kızım. Babanız da bir insan. Hele o koltuğa bir otursun. Neler değişir neler. Çay ister misin?
Çay may istemem. Yağ çekmeyin bana be.
Öyle heyecanlıyım ki. Zühtü Bey'i seçmekle çok iyi ettiler. Çok dürüst adam. Suçun bende olmadığını o gösterecek. İnanıyorum.
Baba! Postane sana çalışmış.
Öyle mi?
Ne yapayım bunları?
Yırt gitsin.
Anlamadım.
Yırt dedim oğlum.
Kocacığım, biz hazırız.
Nereye gidiyoruz?
Törene katılmayacak mıyız?
Ne töreni ya?
Bugün belediye reisliğinin ilk günü.
Yok öyle bir şey. Ben sessiz sedasız gider makamıma otururum.
Olur mu babacığım? Sen koskoca bir belediye başkanısın.
Doğru, belediye başkanıyım ama koskoca değilim. Karışmayın işime, tepeme attırmayın.
Aa, Akın, ne güzel sürpriz bu.
Kim bunlar ya?
Hülya'nın arkadaşları seni karşılamaya gelmişler.
İstemiyorum dedim ya.
Bak bu çocuk da Akın.
Kutlarım Sayın Başkanım.
Ya yapmayın dedim size, istemiyorum. Ne olur yapmayın. Ya yap.
Evet, bakın saat kaç oldu, hala yok ortada. Nerede?
Öyle heyecanlıyım ki. Ya güya gürültüsüz patırtısız gelecekti ama...
Neredesiniz Sayın Başkanım?
Tören istemiyorum demiştim size.
Efendim, söyledim, dinletemedim. Protokol gereği. Bu kadar insanı bekletemezsiniz. Çok rica ediyorum Sayın Başkanım. Lütfen, buyurun. Çok ayıp olur sonra. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun Sayın Başkanım, buyurun.
Tebrik ederim Sayın Başkanım. Kutlarım Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, tebrik ederim. Tebrik ederiz efendim. İnanın çok memnun oldum. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Çok memnun oldum. Böyle buyurun. Hadi tebrik edin, tebrik edin. Hadi.
Mesai saatinde burada ne işiniz var? Hadi herkes işinin başına bak. Hadi çabuk.
Ne duruyoruz? Hadi içeri girelim.
Sizin ne işiniz var burada?
Kutlamaya geldiler Sayın Başkanım.
Evet efendim, kutlamaya geldik.
Parti üyeleri, temsilciler.
Kutlama bitmiştir.
Evet,
Herkes işinin başına. Hadi çabuk.
Peki efendim.
Hadi bak. Sayın Başkanım. Sen de hadi. Oh. Gel.
Ben özel kalem müdürünüzüm. Ya, odanızı beğendiniz umarım. Ama değişik bir dekorasyon isterseniz bir dostum var, bize yardımcı olur.
Yo, istemiyorum.
Zevkinize uygun, daha gösterişli bir koltuk alalım mı Sayın Başkanım?
Hayır. Koltuğun nesi var? Milletin parasını har vurup harman savurmak yok.
Emredersiniz Sayın Başkanım. Kuyruklar sokağa kadar taştı efendim.
Ne kuyruğuymuş bunlar?
Efendim bir kısmı tebrik, diğerleri ricacı kuyruğu.
Tebrikleri kabul etmiyorum. Ricacılara gelince isteklerini dilekçeyle bildirmeleri gerekir. Her şey yasalara uygun olacak. Tamam mı?
Emredersiniz Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, inanın hiç kimse bu koltuğa sizin kadar yakışmamıştı.
Bitti mi?
Bitti.
Dışarı.
Dışarı.